Rüyada plan görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Plan görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada plan görmek. Plan, rüyasında plan çizen hayırlı bir iş yapacak demektir. Rüyada herhangi bir işiniz için planlar yaptığınızı veya çizdiğinizi görmek, düşüncesizce yaptığınız hareketlerin sonunun daima kötü olduğunu görerek, artık daha düşünceli ve planlı davranmaya. Devamını, rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.